Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte klasman kasacağız. Artık klasman videoları, her gün klasman videosu gelecek. Ta ki ne zamana kadar? İsko'ya kadar arkadaşlar. Evet, eFootball 2 gördüğünüz gibi İsko paketine kadar klasman videoları gelecek. Bundan sonra artık siz PUBG mı istersiniz, EFC mi istersiniz, Brawl Stars mı istersiniz, ne bileyim türlü türlü oyunlar mı istersiniz, Minecraft mı istersiniz, ne isterseniz isteyin çekeriz. Burada arkadaşlar kadromuz bu şekilde. Şeyini verdim bu arada bunun önceki videomuzda dizilişini verdim. Şeyi verdik arkadaşlar. Bu iskeleti filan falan işte oyuncuların oyun tarzlarını, bireysel talimatlarını filan hepsini verdim arkadaşlar. Alıp deneyebilirsiniz. Haydi bakalım o zaman biz maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakip geldi. Evet, deplasmanız gene ve 3110 dereceli bir abimiz. Şöyle biz bir şey değiştirelim ya. Tam şu olsun hadi. Her maç onunla oynuyoruz. Şöyle geldik takımına. Evet. Anlıyorum. Oğlum bu kadro ne? Abi adamın yedek... Oğlum adamın kadro benden daha iyi neredeyse. Evet, adam full ön ata çalışmış bu arada. Suarez Pele'ye getirmezsek iyi. Yani ya Yamal'dan ya bomba yemiyoruz biz genellikle. Evet, şöyle bakalım. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat> Evet, maça gidiyoruz. Arkadaşımızın kadrosu bir tık iyiymiş. Ama yedekleri kötü. Zaten futbolda genelde arkadaşlar şey oluyor. <clears throat> Adamlar normalde kolektif gücü yüksek ama düşük kolektif güçlü adamlar gelsin yedekleri full 60'lık yapıyor bazıları. Bu yüzden işte ya adam gelmesin diye böyle yapıyorlar. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Başlıyor. Arkadaşlar videoda kasmalar olabilir. Maalesef yapacak bir şey yok. Sizden istediğim keyif almanız.
Zevk almanız. Bunlar yeter. Şöyle P geldi. Bale. Suarez aman. Aman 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 aman. <coughs> Fena bir başlangıç. Adamda zaten çok güzel adamlar var yani. Suarez'e falan geldi mi fena. Şöyle lan biz billahi almayı unutmuşuz ya. Kastırma kanka. Şöyle şu bir. Çok güzel bir gol geldi. Hiç beklemiyordum. Evet. İlk golü attık. Şöyle geri doğru gidelim. Ya Yamal tutçu. Şöyle bir pas. Geçmedi. Arkadaşlar dediğim gibi kasma olabiliyor. Hem oyun yani daha bir hafta oldu çıkalı. Hem de rakiplerin internetinden dolayı olabiliyor. Şöyle ya Mevlana gibi döndüm birader, ver şu topu. İndirdik. Abi nasıl bir gol ya? Dünyanın en saçma golünü yedik ya. İlk iki tane adam çakıştı, o gol oldu. Ne alaka? Ya kasma olmasa işte belki şu an önde olabiliriz. Öyle olabilirdik. Verdim. Neymar vurdu, kaleci. Şöyle hemen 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 hemen. Evet, Bale kullanacak. Ya bir tık çok aslında çok kasma oluyor şimdi, bir tık değil de. Ya ben de rahatsız oluyorum yani, sizin kadar ben de rahatsız oluyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Aa, bizim internet niye düştü? Oğlum internetin yanındayım ben. Ne alaka?
Oha. Bizim internetin düşmesinin imkanı yok bu arada arkadaşlar. Ben internetin yanındayım. Hatta gösteririm belki de shorts videosunda. Şu iki. Evet. Gene öne geçtik. Gol yemememiz lazım yani. Hem yani klasmanı yükseltmemiz gerek. Hem zaten zor bir şey yani. Daha 1100'e indik. İsko'yu normalde kaçta açardık? Arkadaşlar 1250'lerde belki İsko'yu açabiliriz. Niye? Çünkü oyunda zaten daha bir tık ya daha yeni olduğu için çok şey hemen öyle 2 dakikada 3. klasman olamıyor. Anam. Anam. Şu önünü kes. Biliyorsunuz ki zaten önceki videoda biz 4. klasmandık. Yani bundan dolayı ben hemen 3. klasmana kastım. Allah. Evet, şu an bakın internetimiz full. Oo, aslan kalecim var ya, bir an gene gol yiyeceğiz zannettim. Bu David Raya arkadaşlar bana göre oyunun en baklı kalecilerinden. O tutamadı anam. Git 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 git. Dikelim bitsin. Evet, ikinci yarıya geçiyoruz. Dediğim gibi sadece zevk alın arkadaşlar. Özellikle PES sevenler. Önceki videoda yazmıştım. Bizde VS atmak isteyenler yoruma yazsın adını. Biz onlarla VS atarız, çekeriz. Onları da videolarımıza ekleriz. Ama sadece abone olup like atanlar da geçerli arkadaşlar. Yani ben şey demiyorum burada. Ben çok iyiyim, kim gelirse yenerim falan filan. Ondan dolayı demiyorum. Eğlenelim işte. Birlikte oynayalım diye böyle tatlı tatlı sohbetler filan edelim. Ya gayet güzel bir şey olsun. Büyüme olsun kanalımızda. O da neyse. Evet, şimdi hata odaklandık. N'Golo Kante. Pele var. Lamin. Oo, oo, oo. Defansı yarıyor geçiyor adamlar. Defansı yarıyor geçiyor. Şöyle bir pasımız da geçse işte. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah. Obo. Evet, adam vuramadı orada, kaleciyi açtık. Son anda.
Şöyle Gnabry. İndirdik Bale'i. Beckham. Buradan vuracağım ya. Onam. Kaleci. Normalde oradan hep pas atardık da. Korner yapalım. Evet, altı pas yapacağım söyleyeyim. Bir taktik yapacağım farklı bir. Tam daha yerine yerleşmeden açsak. Hadi. Tamam. İyi, en azından zorladık. Şu geriye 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 geriye. Tamam, taç bizde. Şuraya verdim. Ay, vurduk gene. Gnabry çok güzel sıyrıldı. Bale'a. Bale vurdu. Aa! Offside'miş zaten. Evet. Şuradan Ter Stegen çok değişik bir yere attı. Kaptık. Van Basten. Van Basten. Gene Ter Stegen. Arkadaşlar bazı niye şey çekmiyorsunuz diye dudu küçükleten şut çekmiyorsunuz diye sorarsınız. Arkadaşlar Van Basten'de şey var. Yükselen şut var, o yüzden orada çekmedim. Diğerlerinde de çok yani dudu küçükleten çekmek istemedim. Zaten yakın mesafeler, ben genellikle böyle uzak mesafeden mesela şöyle şuradan gibi ters ayağına denk geldi ya. Uf, gene kaleci. Mesela bu yerlerden böyle şey çekmeyi seviyorum. Dudu küçükleten. Şöyle biraz küçültelim. Şöyle şiddetini de ayarladık. Verdik. Bale. Toni. Buradan direkt vuralım. Hayır. Çok kötü oldu. Geri gittik. Aa. Hayır, faul vermedi. Hayır ya. Ya gene döndürdük arkadaşlar. Gene büyük ihtimal atlayamayacağız. Ya büyük ihtimal zaten kaybettiğimizden dolayı 4. klasmana düşeceğiz. Allah belanı vermesin. Dakika 80, yani gol bulmamız çok nadir. Yani maç berabere ya da yenilebiliriz yani. Bende o şans yok. Ya tabii önceki videoda bir şey oldu, bal oldu falan ama. Neymar. Neymar. Neymar.
Yok abi ya. Adamda zaten hayvan gibi adamlar var. 106 P, 104 Lamine Yamal. Adam yani net bir para yatırmış oyuna. Ama son zamanlarda yatırmış. Büyük ihtimal. Çünkü Lamine Yamal filan, Luis Suarez bunlar. Abi ya. Ya bu ne biçim bir gol yemektir ya. Gene yenildik ya. Hoca artı 6 ver bari. 5. Hadi oğlum. İşte bu be. Van Basten. Evet, berabere. Hadi be. İstersen çıkabilirsin. <laughs> Sorun yok. Şöyle. Allah kahretmesin. Ver. Bir daha ver. Yok ya, pas geçmiyor ki. Bir tane bile pas geçmiyor. Adam oraya duvar örmüş, duvar. Bir tane bile top geçmiyor. Evet, berabere kaldık. 5 puan arttı. Evet, şöyle ikinci maçımıza geçelim abi. Bunu da şey yapalım. Normalde atlatıyorduk. Bu sefer yani böyle bekleyelim sizle beraber. Bu maçı yenersek arkadaşlar çok güzel olacak. Yani ileriki videoda daha büyük bir avantaj sağlayacağız. Belki 4. klasmana da düşebiliriz arkadaşlar yani. Onu da bilmiyorum. Ya şu an böyle boş boşuna üzüleceğimize 4. klasman olalım, bence daha güzel. Şöyle ileri dedik. Oy, güzel kadro. Evet, iki tane bombacı var. Bir santraforun tam ortası bence bir tık kötü olmuş. Bizde de santraforda oynuyor ama sağ oynuyor. Bu 104 Martinez'i nereden bulmuş? Havertz'i Mavertz'i. Değişik. Evet, maça geçelim. <clears throat> Kötü bir kadrosu yok. Güzel. Gayet professional. Ama şeyi anlamadım yani 104 Martinez'i nasıl çıkarmış?
Evet. Adamlarımız yerleşiyor. Paris Saint Germain'in stadındayız. Haydi bakalım. Aa, kendi stadımızdaymışız zaten. Evet, Rams Park'ta inşallah galibiyetle kutlarız bu zafer. İnşallah galibiyet alırız. Bale. Bale. Uuu, dakika bir gol bir. Bombacı Bale dakika bir gol bir yaptı. Şöyle biz de bir hata alalım da. Şöyle geldim. Evet, sana açtırmayalım ortayı. Hayır. Allah! Ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu arkadaşlar. Bir an, bir an gol yiyeceğiz diye ödüm koptu. Aslanı her şey beklenir. İşte budur. Gnabry. Costacurta yetişir mi? Yetişemez tabi. Gnabry. Ortası. Of. Ya şu Costacurta bana nasip olmadı PES 2024'te. PES 2025'te de Serginho nasip olmadı. Gelseydi mükemmel olacaktı. Allah, altı pas ayarlayaydık keşke. Neymar indirdik. Bir korner daha kazandık. <clears throat> Bunu Gnabry kullansın ya. Şimdi bağlantı oyunu falan var ya hani. Belki Van Basten'e gider o. Allah. İyi mi açtık? Kimmich? Dragan Stojkovic. İzin vermem. Bu maç kazanmayı düşünüyoruz. Ulan Gnabry orada kaldı. Sağ kanada geç. Aa! Aba baba baba. Şuraya. Lan Gnabry çabuk geç yerine. Ya Gnabry ya. Hayır. Bomba vurdurtmamamız. Geç geç geç. Bombaya bombayla karşılık verdi. Olsun olsun. Şöyle verdim. Şöyle. Şöyle gördüm. Şöyle deneyeceğim. Hadi be.
Al onu. Al onu. Bale. Hayır. Hayır, Allah kahretmesin. Ya iptal ettirdim ya. Tam iptal ettirecektim, vurdu ya. Allah kahretmesin. Hay koluma tüküreyim ya. Lan Neymar sen niye oradasın? Bale. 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 Bale attı, 2-1 oldu. Ya Bale uçuyor bu maç. Ya o da gol olsa, o gol olsaydı çok tatlı olacaktı da. Arkadaşlar yeni Futbol 26'da hız çok önemli. Anam bak gene geliyor, bak gene geliyor bak. Allah vur vur vur. Van Basten'e nasıl geçti o top? Aa! Hoca faul yok mu? Ya normalde ben ya niye Gnabry'i geriye çektim ki ben zaten? Oo! Hayır! Hayır! İşte o! Ah! Ah! Oğlum defansın kitabını yazdım, kitabını. Şöyle Gnabry. Aa! Evet. Arkadaşlar okul başlayacak biliyorsunuz ki. Okul başlayınca en çok hoşlandığınız şey ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi benim agalarla buluşup top oynamak. Bir yıl git içine ya. Şöyle yaptım. Hadi bakalım. Ortamızı yolladık oraya doğru. Beckham. Gareth Bale. Oy! Güzel çıktı lan aslında kafaya. Aha Van Basten. Aldı bir daha Bale. Bale vurdu. Ya bomba mı vuraydık orada ya bak. Allah. Ya niye ileri açtım ki ben Saka'yı? Tamam. Ama Bale'ın hızı 99. Yapma bunu bana. Çok güzel. Tamam ilk yarıyı bitecek. Tamam. Vur. Vur bitsin. Ah! Tamam. Çok güzel. Evet. İlk devre bitti. 2-1 adamın kadro manyak. Kafalı mafılı bir kadro. Önceki adamla berabere kalmamız yani. Adamda zaten Suarez vardı. Yani o kafayla her şeyi bitirebilirdi yani.
Ya şu sinekler bir peşin bırakmıyor ya. Saka. Vurduk ileri Gareth Bale. Van Basten. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Van Basten. Çekti. Verdi. Bak şimdi işte Bale'da yapamadım onu. Van Basten'de yaptığımı. Bale'da yapamadım. Şöyle uzun oynadım. Ana! O ne biçim kontrol lan? Gerçi sert ortaydı da. Şuraya atacak kesin. Tamam. Hey! Anne normalde şey yapardı lan. Tony Adams yapardı faul. Tamam buradan bu vurur. Şimdi gaza gelir bu. Buradan kim var? Oo, bir de Stoichkov Sané ile falan vurur bu buradan ha. Gaza gelir. Hadi lan. Aynen öyle. Oradan gaza geldi. Ama ileride kimse yok ki. Mecbur Saka'ya indirmek zorunda. Onam. Şöyle verdik. Şöyle verdik. Kaçtı Neymar. Neymar'ın gücünü inmiyor. Hoppa Kante. O. Neymar. Neymar. Aa! Sıyırdı ya. Amorim alkışlıyor bizi kenardan. Burada çok güzel geçtik. Ama devamını getiremedik. Adamın kalecisine falan bakın abi. İlker Casillas. Ya boru değil. Beckham. Bir de Beckham'la vuralım. A, ters. Ya bu adamın niye hep ters ayağına geliyor? Ben anlamadım ki. Hii. Allah kahretmesin. Saka koş. Saka. Saka. Tony Adams. Oo! Kalpten gittim. Kalpten kalp krizi geçirdim. Size yemin ediyorum 2 saniyelik kalp, 5 dakikalık kalp krizi geçirdim. Nereye atsak? Şuraya doğru vuracağım ya. Bale'la Gnabry'nin ortasına doğru. Gareth Bale indiremedik. N'Golo. Şimdi yukarıdan attık. Kurtada. Aa! Keşke pasa bassaydık ya. Tam da yetişiyormuşuz. Şöyle. İzin vermem. Hayır. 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 Çok güzel. Höst. Şimdi verdim. Veremedim. Aldım. İleriye uzun attık. Van Basten.
İşte bu, ben bunu istedim senden. Gitti Van abi, çok attı ama ya. Çok çok attı ileriye doğru.
Yok canım.
Sağ ol kanka. Niye verdin o top bana?
İdare
Hayır. Ya 3'ü atsak rahatlayacağız da. Gelmiyor. Zaten dakika 80 oldu. Van Basten! Marco Van Basten! İnanılmaz bir gol. Füze yolladı. İşte Emo geri döndü. Van Basten. Van Bas ya. Gene şımardım orada. Kanka sen ikili hata çeksen de şu an çeviremen ki. 84 oldu dakika. Hani 60'ta yapsan neyse de. Hayır.
İyi dedi, şartlardaydı dedi.
Höst.
Dedi.
İleri diktik.
Var dedi.
Lan oğlum şimdi kapak olup gol yemeyek.
Damarları Kapıyı
Tam şuraya şöyle. Kafa abi herkes ileri çıktı adamda. Defansı boş kalacak. Ona değil ya. O da olurmuş.
Burada bir şeyler bitti dedi.
Ben Bale'a doğru atacaktım da. Tamam bitir hoca bitir.
Ondan sonra gidersin demiş.
Evet ilk arkası yaz.
Aha, benim küçük
Ve maç bitti. 3-1 kazanıyoruz. Çok güzel bir maçtı. Ellerine sağlık kardeşim. Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da isminizi yazın. VS atalım arkadaşlar sizlerle birlikte.
Dedi herhalde.
Ve yani İsco'ya gelince dediğim gibi istediğiniz oyunu öğrenin. Yani bilgisayar hariç, bu arada bilgisayar hariç istediğiniz oyunu öğrenin. İstiyorsanız kendinizin en çok sevdiği ama dünyadaki hiç kimsenin oynamadığı bir oyunu seçin. Ben gene oynarım. Öyle düşünün. Yeter ki bilgisayar oyunu olmasın. Evet bakın 1199. Oldu mu şimdi bu? Ya 1200 yapıvereydim bari şunu ya. Lan içimde kaldı. Bir maç daha mı yapıyorsun? Yok yok. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinize selamlar yolluyorum. Görüşürüz.